Lan oğlum saplanmış lan tır. Oo, tekerlekler saplanmış bildiğin. Vay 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 vay. Dayıoğlu nasıl çıkacaksın sen buradan ya? Komple saplanmış lan. Tamamdır. Parasını filan da ödedim mazotun. Hadi o zaman yavaştan çıkalım bakalım. Bugün bayağı zorlu yerlerden geçeceğiz. Kırk ayakla Axor. Bataklık bildiğiniz yani çamur o yol. Ama o yoldan geçmemiz gerekiyor. Malzemeleri götürebilmek adına bu yollar full kapanmış yani. Ee, asfaltta bir sorun varmış, çalışma varmış bu ana yolda. Ondan dolayı mecburen o yoldan geçeceğiz. Aracı da yeni yıkadım, yeni parlattım. Görmüş olduğunuz gibi parlıyor abi, jantlara baksana, parlıyor bildiğin ya. Yani neyse, kirlenmek derdimiz değil. Devrilirsek filan çıkamazsak. Bakın ben size ne taşıdığımızı gösterip filan çıkayım şuraya. Hı. Evet, salatalık tuzlayarak da yiyebilirsiniz arkadaşlar bunları. <laughs> Ee, yani zorlu bir iş ama düşmezsek. Heh. Zorlu bir iş. Umarım e, tır yan yatmaz. Axor. Yani güçlü bir araç ama yani yine de belli olmaz. Ben bir çalıştırayım, sesini dinleyin. Şu anda sesini duyuyorsunuz. Baya güzel. on numara bir Axor. İçi de bu şekilde. Bir gazlayalım bakalım. Durum bu şekilde işte. Hadi o zaman yavaştan gidelim. Lan retarder'ın açık olduğunu ben de biliyorum. Bir de uyarı veriyorsun. Buradan döneceğiz. Dön abi dön. Burada trafik e, ters arkadaşlar. Gerçi ters de değil. Bize göre ters de. Direksiyonlar sağda yani anlayacağınız. Evet. İşte yola başlıyoruz. Şimdiden geçmiş olsun. Yavaşla yavaşla yavaşla. Bak burası hep sıkıntılı yol. Yükü düşüreceğiz la. Oğlum bayağı zorlanıyor yalnız ha. Kamyon bayağı bayağı zorlanıyor. Kaç ton yükledilerse hayvanlar. Kaç kere dedim az yükleyin diye. Dayı geçin siz.
Dayı siz geçin abi, beni beklemeyin. Küçük araçlar geçsin hemen. Geç abi, geç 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 geç. Geç. Konvoy mu yaptınız ibneler? Ha sen beni bekle. Devam mı edeceğim, bekleyeceğim mi oğlum? Yola da tam çıkmamışım ama. Abi şimdi bir tanesine yol versek sürü gibiler anasını satayım. Bir tane değil, iki tane değil. Harbiden bir tane değil, iki tane değil derken. Lan çıkın lan yolun ortasından. Allah'ın manyağına bak lan. Korkma yok mu lan? Yok der gibi kafa salladı. Çıkın lan yolun ortasından. Oğlum bu, bu manyaklara çarpacağız şimdi ya. Ya dayı siz bu ineklere falan ne veriyorsunuz Allah aşkına? Bu... Evet, imkansız yollardayız. Şu anda ciddi anlamda Axor yan yatacak neredeyse. Şu anda ben sağa sola çarpmıyorum ha. Altı vuruyor olabilir. Çok fena vuruyor hem de. Çok fena vuruyor hem de. Hadi aslanım. Çıkalım şu yollardan. Oğlum siz ne kafası yaşıyorsunuz la burada? La oğlum kalsana ya. Allah'ım ya Rabbim, manyaklar mı neler la? Neyin kafasını yaşıyorsunuz oğlum siz burada ya? Altını şu anda fena halde vuruyoruz ha. Oğlum hayvan gibi gidiyoruz ama. İnşallah bir yerde kalmayız.
Lan yardım et bana. Yardım et bana, yardım et hey.
Ne oluyor lan?
Yardım et bana, ne olur. Çıkamıyor tır.
Ne oldu dayı?
Tır çıkamıyor tır. Çıkamıyor, bir yardım et bana.
Tamam bekle, geliyorum bekle. Lan oğlum saplanmış lan tır. Oo, tekerlekler saplanmış bildiğin. Vay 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 vay. Dayı oğlu nasıl çıkacaksın sen buradan ya? Komple saplanmış lan.
Vay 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 vay, bak şuraya bak. Komple saplanmışlar. Bir zincir falan bir şey bağlayalım. Benim Axor'a bak, benim Axor da canavar gibi be. Baksana her şeyden çıkmış. <laughs> Ey yavrum işte Axor yani, yapacak bir şey yok. Şöyle bağlayalım halatı. Nerede bunun demiri? Heh tamam. Halatı da bağladığımıza göre canavar Axor'a binebiliriz artık. Axor çeksin ya. Çeker mi acaba bilmiyorum. Hadi bakalım. Hadi aslanım. Görüm seni bak. Benimki de çıkmıyor. Bas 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 bas. Oğlum bir şey değil mi? Benimki de kilitlendi. Hadi geçmiş olsun. Lan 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 lan. Lan. E niye gelmedi bu? Hacı zincir koptu ya. Maalesef kendi tırımızı kaybedeceğiz. Maalesef abi. Ya kusura bakma ama maalesef ben gidiyorum. Benim tır da çıkaramıyor bunu buradan.
Tamam kardeşim tamam, sen git, ben başımın çaresine bakarım. Başka bir yol bulurum. Eyvallah, çok sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de dayı, hadi görüşürüz. Artık bol şans sana da. Çıkaramadık. Zincir koptu abi. Yalnız biz de tam vuracakmışız ha. İyi kurtarmışız. Bu niye vitese geçmiyor? Bunun vitese geçme sorunu var ya. Hadi bakalım. İnşallah dayı da çıkar artık. Yapacak bir şey yok. Çıktı mı lan yoksa? Ha yok, uğraşıyor hala. Dayı kötü kilitlendi maalesef. Benim de yapabileceğim bir şey yok. Çünkü benimki de çıkarmadı. Yük olmasa çıkardı da yük var abi. Arkada kaç ton yük var abi. Yol batak zaten. Biz kendimiz zor gidiyoruz. Çok kalan oluyor öyle ya. Çok kalan oluyor öyle. Benim de başıma bir kere gelmişti. Burada değil, başka bir yolda. O şekilde bir kalmıştık. İki gündür orada oynamadım. Kepçeler falan çağırdık da onlar da gelene kadar zaten birkaç yıl geçti.
Lan sizin fizik kurallarıyla ne alıp veremediniz var lan? Biri sandalye olmadan oturmuş. Diğeri zaten ağaçla bütünleşmiş. Bu ne yapıyor? Gerizekalı motor burada. Oğlum benim buradan bir, bir an önce çıkmam lazım. Bu ne lan? Bas aga bas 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 bas. Cip kadir lan. Bugün uykusuzum galiba, ondan dolayı mı oldu? Ne oldu anlamadım ki. Gördüğüm şeylere bak. O inek neydi la öyle? Daha neler göreceğiz ya. Sonra dingilleri de kaldırdık. Dingilleri de indirelim. O neydi la öyle? Dayı çıkmış bak, arkadan geliyorlar. Güzel, dayı çıkmış, tamam. Demek orada yardımcı oldu biri. Demek.